11 Mart Cuma. Sol Haber. Korkut Boratav. Ukrayna Savaşını Çin durdurabilir mi? Başlıktaki soru 5 Mart 2022'de BBC News'ta yayınlanan bir yazının başlığından alındı. Robin Brent imzalı yazıda Ukrayna Savaşı'nı durduracak sağduyulu bir rolün Çin tarafından üstlenebileceği ileri sürülüyordu. Başbakan Boris Johnson'ın yangına körükle giden tahrikleri BBC yazarını tedirgin etmiş olmalıdır. Öte yandan Ukrayna haberlerinde BBC tarafsız kalmamış, Rusya karşıtı medya blokunun ön saflarında yer almıştı. Birleşik Krallık'ta güçlü, etkili bir savaş karşıtı akım da vardır. 1957'de Bernard Russell başkanlığında kurulan nükleer silahsızlanma kampanyası, Vietnam ve Irak savaşlarına karşı İngiltere'deki etkili büyük protestolarda hatırlanacaktır. Bu akımın bir yansıması sözünü ettiğim BBC yazarında hissediliyor. Ukrayna hükümeti 3. Dünya Savaşı'nın fiilen başladığını ileri sürdü ve NATO'yu katılmaya çağırdı. Amerika, Ukrayna'ya silah, hatta savaş uçakları yollamaya kalkıştı. Başta direnen Almanya da kervana katıldı. Bu adımları Putin, Rusya'nın nükleer güçleri için alarm talimatı ile yanıtladı. Bu gerilim içinde Çin Halk Cumhuriyeti'nin tutumu önem kazanıyor. Rusya'ya tam destek vererek kutuplaşmayı keskinleştirecek mi? Yoksa barışçı, sağduyulu bir rol üstlenerek tırmanan savaş ortamını frenleyecek mi? Ekonomik ve siyasal ağırlığı bu role imkan vermektedir. Son gelişmelere bu sorular ışığında göz atalım. Vladimir Putin ve Xi Jinping, Beijing'deki kış olimpiyatlarının açılış töreninde bir araya geldiler ve önemli bir belgeyi dünya kamuoyuna duyurdular. Uluslararası ilişkilerin yeni dönemi ve sürdürülebilir gelişme hakkında Rusya Federasyonu ve Çin Halk Cumhuriyeti'nin ortak açıklaması. Açıklama, uluslararası siyasetin bugünkü durumu üzerinde bir dizi tespit ve eleştiriyle başlıyor. Uluslararası ilişkiler ve güvenlik üzerinde önerilerle son buluyor. Temel tespite göre, dünyadaki güç dağılımında değişme eğilimi başlamış, hızlı bir gelişme ve derin bir dönüşüm aşamasına girilmiştir. Bu aşama, çok kutupluluk, ekonomik küreselleşme, bilgi toplumu, kültürel çeşitlilik, küresel yönetişimin ve dünya düzeninin dönüşümü doğrultusundadır. Bu eğilimin yarının dünyasını biçimlendirmesi önerilmekte, bunu önleyen güçler eleştirilmektedir. Uluslararası ölçekte azınlıkta kalan bazı aktörler küresel sorunlara tek yönlü yaklaşmayı ve şiddete başvurmayı sürdürüyorlar. Diğer devletlerin iç işlerine müdahale ediyorlar. İnsanlığın gelişme ve ilerlemesini köstekliyorlar. Amerika öncülüğündeki Batı İttifakı'nın hedef alındığı açıktır. Rusya-Çin açıklaması iki ülkeye özgü dış politika sorunlarına da değiniyor. Rusya, Tayvan'ın Çin Halk Cumhuriyeti'nin ayrılamaz bir parçası olduğunu teyit ediyor ve Pasifik'teki Amerika, Britanya, Avustralya ittifakını eleştiriyor. Çin ise NATO'nun daha fazla genişlememesini savunuyor. İdeolojik soğuk savaş yaklaşımını terk etmesi gerektiğini vurguluyor.
Belgenin bir bölümü her iki ülkenin de hedef olduğu demokrasi ve insan hakları eleştirileri üzerinde odaklanmaktadır. Çin Komünist Partisi 2021'in son aylarında demokrasi kavramını ve Amerika-Çin Halk Cumhuriyeti uygulamalarını değerlendiren bir dizi belge yayınlamıştı. O belgelerdeki söylem 4 Şubat 2022 tarihli Rusya-Çin açıklamasında kullanılıyor. Evrensel bir insan hakkı olan demokrasi, yurttaşların ülke yönetimine katılımının bir aracıdır ve kamu hayatının her alanında uygulanır. Ama her halk demokrasiyi uygulamada kendi tarihsel, kültürel özelliklerine özgü yöntem ve biçimleri seçebilmelidir. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi tüm devletler tarafından benimsenmeli, uygulanmalıdır. Ancak herhangi bir devletin kendi demokrasi anlayışını başkalarına zorlaması kabul edilemez. Şubat 2022 tarihli Putin-Xi açıklaması, Rusya-NATO anlaşmazlığının Ukrayna'ya yansıyan siyasal ve güvenlik boyutunda Rusya'yı haklı görmektedir. Ama o kadar. Ukrayna işgali başladıktan sonra da Çin, Amerika'nın sorumluluğunu vurgulamayı sürdürdü. ÇKP'nin İngilizce yarı resmi organı olan Global Times'tan aktaralım. NATO'da sağlanan görüş birliği ve yaptırımlar sonunda Rusya'nın uluslararası bir parya haline gelmesini iyi bir haber olarak gören Beyaz Saray, savaş yangınını stratejik çıkarları için kullanmaktadır. Ukrayna örtülü bir üslupla Afganistan'dan ders çıkarmaya davet edildi. Ama vurgulamak gerekir ki Putin-Xi açıklaması sorunların askeri çözümüne yeşil ışık yakmıyordu. Nitekim Çin, Ukrayna işgalini onaylamadı. Dışişleri Bakanı Wang Yi'nin bu konudaki demeçlerinde tekrarlanan bir ifade var. Çin, bütün ülkelerin hükümranlığını ve toprak bütünlüğünü savunmaktadır. Çin'in bu tutumu tutarlı, açık, seçiktir ve Ukrayna konusunda da geçerlidir. Ukrayna konusundaki ikili tutumu nedeniyle Çin, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ve Genel Kurul görüşmelerinde Rusya aleyhine hazırlanan karar tasarıları oylandığında tarafsız kaldı. Nedenini yine Wang'dan izleyelim. Ukrayna sorununun barışçı çözümü için Rusya ile Ukrayna arasında en erken tarihte diyaloğun ve müzakerelerin başlamasını istiyoruz. Ama tüm ülkelerin meşru güvenlik kaygıları da dikkate alınmalıdır. NATO'nun peş peşe 5 aşamada doğuya genişlemesi karşısında Rusya'nın meşru güvenlik talepleri gözetilmelidir. Birleşmiş Milletler'in de gerilimleri tırmandıracak değil, hafifletecek diplomatik çözümler araması gerekir. Çin Dışişleri Bakanı Avrupalılara özellikle hitap ediyor. Avrupa güvenliği üzerinde söyledikleri ayrıca önem taşıyor. Ukrayna, Doğu ile Batı arasında bir köprü işlevi görmelidir. Büyük güçler arasındaki hesaplaşmanın sınırı cephesi değil. Avrupa Birliği ile Rusya arasında eşitler arası bir diyaloğu, dengeli, etkili ve sürdürülebilir bir Avrupa güvenlik mekanizmasına yol açabileceği beklentisiyle destekliyoruz.
Çin, milliyetçiliğin ötesine giden bir vizyon sahibi olduğunu göstermektedir. Wang'ın son sözleri Avrupa'nın Amerika yörüngesine savrulmasını benimsemeyen siyasetçileri, keşke yapabilseydik hayıflanmasına yöneltmiş olabilir. Görevde kalsaydı Merkel'i, Rusya'nın işgali sonrasında gönülsüzce Amerika baskısına teslim olan Scholz ve Macron'u kastediyorum. Ukrayna Dışişleri Bakanı'nın da Çin'den arabuluculuk istediği haberleştirildi. Savaş tehlikeli eşiğe yaklaşırken Avrupa Birliği'nin dış politika ve güvenlik politikaları sorumlusu Josep Borrell, başka seçenek yok, Çin arabulucu olmalı dedi. Çin Dışişleri Bakanı Wang da sağduyuyu temsil etti. Anlaşmazlıklar gerginleştikçe müzakerelerin önemi artar. Çin, uluslararası toplulukla birlikte gereken arabuluculuğu üstlenmeye hazırdır. Bir gün sonra Xi Jinping, Macron ve Scholz'la video konferans yaptı. Barış için birlikte çalışmayı önerdi. Wang'ın, Borrell'in, Xi'nin sağduyulu çağrılarına Fransa ve Almanya katılacak mı? Ya Rusya? Galiba her şey Putin'e bağlı. Nerede, ne zaman durması gerektiğini biliyor mu? Bu satırlar yazıldığında yanıt belirsiz, gelecek tehlikelidir.